Başlıyoruz. Yanımda Davut, yanımda Davut diye arkadaşım var.
Konuş konuş konuş.
O oynuyor yerime. Bu maçı yeneceğiz sizin için. Arkadaşlar yeneceğiz bu maçı sizin için. Yenilirsek de bir, bir şey olmaz. Arkadaşlar bu maçı yeneceğiz. Eminim. Eminim eminim. Arkadaşlar değil. Sıkıntı yok. Öldüreceğiz.
Arkadaşlar şimdi birinci olacağız. Göreceksiniz. Çok iyi oynuyorum çünkü ben.
Evet. Baba Pro'yuz.
Selim Egem. Maçı kaybettik.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bir el daha atacağız. Beklesinler. Bu sefer ben Nita ile oynamayacağım. Başka bir oyuncuyla oynayacağım arkadaşlar. Bakalım hangi karakterler varmış. Crow'u alacağım. Crow'u oynayacağım. Ve şimdi birinci alacağım. Gel.
Arkadaşlar biz pro olduk.
Arkadaşlar biz şimdi birinci olacağız. Hepsini öldüreceğiz. Biz proyuz.
Evet. Baba Pro'lar, Honda'larız.
Bu maç
Başladı arkadaşlar.
Sen, e, sen konuşmayacaksın ha? Ya ben konuşmayacağım.
Video çekiyoruz.
Anne Egemen'i de getireyim mi benimle?
Arkadaşlar bu maçı yeneceğiz. Ölüyoruz. Kazanacak buralar.
Bakkala gitmek istiyor musun? Annem niye mi bakkala
Video çekiyoruz.
Boş ver, biraz daha çekersin. Biraz daha konuşalım.
Bir rola. Gelen bana.
Egemen! Gel durdur Egemen! Yenildik, gel durdur durdur. Durdur kamerayı, durdur.
Arkadaşlar.